Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir P U B G videosuyla sizlerleyiz. Umarım eğlenceli bir içerik olur. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olarak destek olabilirsiniz. Gençler sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İyi.
Şöyle var ya. Şuraya atlayalım ya. Videoya giriş yapacağım diye erken yerlere atlayamadık. dört, altı. altı kişi görüyorum solumda. yedinci aşağıda. İki takım var.
Turuncu Mark'taki evdeyim ben.
Lan gir işte şuraya. Girmedi.
Buraya da adam var.
Şurada bir yerde ya. Musab dikkatli ol. Bana sıkıyor dışarıda. Şurada şurada şurada.
Burada.
Üst katta. Aşağıda da varsa iki. Üst katta şu an. Şurada. Şunun arkasında. Bomba varsa atın oraya. Bir daha olması lazım. Yok mu? Bana bir lazer holo bir şey lazım ya.
O direkt öldü mü?
Direkt ölmedi herhalde o.
Al abi attım al.
Buldum. Şurada buldum. Karşıda bir takım daha olabilir. Bu direkt ölmedi abi, dikkat edelim.
Vardı zaten karşıda.
Aracı alıp geleyim mi?
Yok şimdi bir şey alma.
Ha, adam kaldırıyor.
Kaldırıyor adamı.
Adam kaldırdılar.
Ne oldu anne? Abi bekle geleceğim.
Burada adam. Adam burada. Adam burada.
Ya.
Nerede kanka?
Yukarıda. Yukarıda.
Adam birini işaretleyin beyler.
Arka bölgeden de bir tane sıkan var.
Abi iki dakika kayım ya. Bak. Ne oldu anne?
Bu değirmende. İki tane vurdum ona. Bir tane pardon. Öl be! Çok az canı var. Musab beni kaldırman lazım.
Neredesin abi?
Aşağı kat dışarı.
Hı, kaldırıyor.
Abi buradan biri daha araçladı. Vurdum da arkadaşları var.
O kadar sıktım herife ya. Asist verdi anca.
Hı. Ben de bastım yani risk alarak.
Haydi.
Ne oldu?
Son saniyede bırakmış oldu herif.
O adam arkadaşı buraya mı atlayacak? Dragon'u al.
O arkadaş öldü ya. Buraya geldi de ben şurada vurdum onu.
Arkadaşını çağırdı ama acaba yetişti mi?
Diyorum ya abi öldü burada. Öldü ki.
Ama bu direkt ölmedi.
Yok, ölmedi aynen.
İlk ben öldürdüm abi, sonra siz öldürdünüz ama.
İlk ben öldürdüm abi, sonra siz öldürdünüz abi.
Değirmen ne kadar ses yapıyormuş ya.
Bana kırmızı lazer lazım mı abi?
Yok. Ben şu an tamamım ya.
Eğer isteyen varsa verebilirim. beş tane var.
Bana boost lazım.
Boost üç tane var bende. Alanı verdi. Bakayım. Yakın.
Hadi hadi win geliyor. Abdestli tavuğumuza güvendim.
<laughs>
Sen rahat ol. Bu oyun win.
Eyvallah. Bu arada seni henüz abone yapmadık. Abone de yapalım ya.
Bak şimdi.
Ses var burada. Burada ses var. Şu hangarın içinde ses var. Oğlum bazen kendimi Kral Theoden gibi hissediyorum ya. Öne gidip mızrak yiyip geri döndüydü ya.
Hmm.
Abi duvardan arkaya geçti.
Abi duvardan arkaya geçti.
Direkt öldü.
Direkt öldü. Nice. Güzel.
Dragon'a dayanamadı.
Bana boost varsa boost lazım ya. O adamda varsa alayım biraz.
Abi bunda hiç yok. Bunda hiç yok.
Abi bende enerji var sadece.
Abi bende enerji var sadece. Buraya bıraktım.
Buraya bıraktım. Şunu alacağım mı abi?
Şunu alacağım mı abi?
sekiz x var bu adamda.
altı varsa alırım ya. sekizi sevmiyorum.
Level üç çanta falan da var.
Heh, ona gelirim bak.
Bir. Bir bir.
Bir
Lan bir bomba daha almak istiyorum şuradan. Tamam. Evet gidebiliriz. Musab hadi Musab. Zoraki sekiz x aldım ya. Gel gel.
Drop düştü abi solumuza.
Drop uzakta ya, onu boş ver. Bak ya.
Levye var mı levye?
Bende yok.
Her zaman bir levye olur. Bunda yok.
Mark attılar. Şey fişek attılar.
Ya bir kolu bulamadım ya.
Ne bulamadın?
Scope bulamadım abi dört x.
dört x vardı adamlarda.
Arkamız bir safe alalım da.
Şu karşıya drop düşmüş. Lootlamışlar.
Onun içinden geçmişlerdir de.
Ben bakıp geleyim mi?
E hadi git bak gel hadi.
Bardakları burada.
<laughs> Sesi geliyor annemizin. <laughs>
Abi buraya adam atlıyor.
Nereye?
Adam, Adam değil o ya. Drop. Drop. Allah Allah.
Dropmuş ya. Pardon.
Oğlum korkutma lan. Var mı A V M falan var mı ya?
Kamuflaj aldım. Sana vereyim mi?
Yo. Almışlar mı loot'u? Lootlamışlar mı?
Yo.
Oğlum o zaman kırmızıda silah vardır.
Bakayım. Ne var? Mavi alan bombası var.
Tamam almışlardır oğlum veya bizimki almış.
Kamuflaj var. Burada da kamuflaj var.
Tamam geliyorum.
Loot'ta. Ee, seviye üç yelek var bunda. Bunda kamuflaj var.
Yeleğim var. üç seviye.
Bunda abi kamuflaj.
Level üç yelek var. Burada.
Yeleğim var ya. Silah çıktı mı?
Kamuflajı silah yok da. Kamuflajı alın ya.
Alacağım alacağım.
Ha, adam var burada. Şurada, Şurada adam, adam var.
Dikkat et bak aşağıdayız. Aşağıda şu an biz senden uzağız. Dikkatli ol.
Aha, sabit, sabit duruyor, duruyor bak.
Sabit duruyor, bak.
M dört varsa vurun.
M dört varsa vurun.
Vuruyorsan vur hadi.
Çok, çok sabit, sabit duruyor.
Vuruyorsan vur.
Abi M dört varsa vurun.
Abi, M dört varsa vurun dedim.
Sizin niye oyundakiyle konuşmadaki ters konuşunuz aynı ya?
Ben şeyden bastım ya, diğer adam duymuyor.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım.
Allah.
Başkası da atıyor bize bak.
Ahmet o direkt öldü abi. Alandan çık öleceğim.
Birini ak.
Oha.
Abi karşıdalar bak.
Diğeri de nak. Şuradalar. Bence oynayın tepeye.
Abi beni kaldırabileceğim mi? Ama ölebilirsin.
Lan Ahmet yetişmedi ya.
İki asist verdi bana.
Abi birine vurmuştum ben de bombayla mı öldürdün?
Evet. Aşağı iniyor biri.
Ne oynadık la burayı?
Aşağıda bir vardı, o da öldü mü? Nice, ölmüş.
Yo yo var var.
Hayır.
Aşağıda biri var sanki.
Ölmüş ölmüş burada.
Hmm.
Alan geliyor abi.
Abi sağında smoke'talar.
Araba geçiyor önümüzde.
Şuraya gireceğiz de onlar da oraya gidiyorlar herhalde.
Hmm, tepeye çıktı adam.
Tepeye mi gitti? Güzel.
Hmm, tepeye gitti.
Evet, tepeden sıkıyor.
Tepedeler.
Nak.
Uh. Helal. Düştü ama kaldıracaklar tabii.
O tepe alan değil. Bunlar oradan iyice koşacaklar.
Gel abi yaklaşalım oraya.
Oraya değil de sağımıza yaklaşmamız lazım sanki. Alanla beraber gideceğiz sanki. Alanla beraber gidelim değil mi?
Hı hı, yakın zaten.
Vallahi
Şuralarda biri var.
Lan tele çarp.
sağımız da var ya. Abi on beş civarı.
Tank var şurada.
Burada. Burada iki kişi.
Sağımız var, sağ tepemiz. Sağ tepe geldi.
Sağ tepe geldi.
Smoke smoke. Bizi korusana, neydi atmasın adam. Smoke atıp o adamlara oynayacağız.
Lan smoke'um da yok ya. Araba durdu yanımıza.
Çalıdan ben göremiyorum, o beni görüyor ya. Helal.
Dur, dur abi dur dur dur.
Smoklaman lazım onu.
Yok smoke yok. Abi alan bombası da yok ya.
Bunlar bir yesinler biraz birbirlerini ya.
Ama tek o kişi abi.
Smoke varsa atsanıza bir tane ya.
Hiç yok.
Yok. Yok.
İki tane flash'ım var.
Atsana karşıya. Duvarın şeyin tepenin arkası.
Attım ikisini de.
Gördüm. Helalsiniz, helalsiniz. Aşağıda, aşağıda, solda, solda, smoke, smoke.
Gördüm gördüm gördüm.
Smoke, smoke, solda, solda. Helal, helal, helal.
Nice be.
Kaldır beni, kaldır, kaldır.
Helal.
Gel dans edelim gel.
Kaldırın beni, beni.
Gel bir dansımız var gel. Helal be.
Abi.
Ne vurduk be.
Çok iyiydi, Çok iyiydi ya.
Dur dans dans geliyor dur.
Flash çok iyi oldu.
Evet efendim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olarak da destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Baş baş.